Merhaba arkadaşlar, FenBil Akademi'ye hoş geldiniz. Ben kimya öğretmeni Gamze. Bugün on ikinci sınıflarda aktiflik konusundan bahsedelim. Aktiflik arkadaşlar redokstan sonra anlatılan konu olup pile geçmeden önce bilmemiz gereken bir konudur. Metallerin kolay bir şekilde elektron verebilme, ametallerin ise kolay bir şekilde elektron alabilme yeteneğine biz aktiflik diyoruz. Hangisi daha aktiftir dediğimizde metaller için düşündüğümüzde solda ve aşağıda olan her zaman aktif oluyor. Daha sonra arkadaşlar sağa doğru aktifliğin azaldığını, yukarıya doğru da aktifliğin azaldığını söyleyebiliriz. Ametallikte de arkadaşlar sağ ve yukarıya doğru ametalik aktiflik artar. Biz genellikle ama metallerden bahsedeceğiz. Şimdi burada arkadaşlar hidrojeni biz referans olarak kabul ediyoruz. Hidrojenin sağ tarafı pasif metallerken hidrojenin sol tarafı aktif metal. Metaller arkadaşlar, aktif metaller çok sayıda. Bunları e, zihnimizde tutmamız çok zor. Şöyle yapıyoruz. Şu sağ tarafı ezberliyoruz. Neymiş bu? Cumhur haksızca ağlayanların avucunu patlattı. Bakır, civa, gümüş, altın, platin. Bunlar arkadaşlar pasif metaller. Bunlar dışında bir metal gördüğümüzde rahatlıkla ne diyebiliriz? E, pil konusunda, aktiflik konusunda e, metal diyebiliriz. Bakır, civa, gümüş, altın, platin. Burada şunu bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Cu, H G ve A G yarı soy metal, yarı soy. Altın ve platin de tam soy metaldir. Tam soy metallerin üzerine asit ya da baz döküldüğünde hiçbir reaksiyon olmazken şu yarı soylar arkadaşlar sadece oksijenli asitlerle reaksiyona girebiliyor. Bundan bahsedeceğiz. Evet, tepkime gerçekleşir mi, gerçekleşmez mi? Tepkimenin gerçekleşmesi için arkadaşlar yer değiştiren metalin aktif olması gerekiyor. Şimdi baktığımızda şuradaki reaksiyona <coughs> baryumla bakır ne yapmış? Yer değiştirmiş. Yani şunu şöyle düşünebilirsiniz. Koltuk kapmaca gibi düşünebilirsiniz. Baryum buradaki Cu'nun yani bakırın yerini almış mı? Almış. O zaman baryum nedir? Bakırdan aktiftir. O zaman bu tepkime gerçekleşir mi? Gerçekleşir. Peki burada arkadaşlar baktığımızda Cu, Ba demiş. Yerini almış mı? Almış. Fakat arkadaşlar şöyle bir durum var. Biraz önce söyledik ya. Hangisi aktifti? Nasıl anlayacaktık? Hidrojeni ortaya alacaktık. Cumhur haksızca ağlayanların avucunu patlattı diyecektik. Burası neydi? Pasifti. Bakın Cu Ba'ya göre pasiftir. Neden? Baryumun aktif olduğunu nasıl anlıyorum? Bunlar içinde olmadığı için. O zaman pasif bir metal buradaki koltuğu kapabilir mi? Kapamaz. O zaman Cu aktif değildir arkadaşlar baryumdan. Baryum Cu'dan aktif olduğu için buradaki tepkime ne olmayacak? Gerçekleşmeyecek. Yani şunu arkadaşlar bilmemiz, pasif ve aktif metalleri bilmemiz o zaman çok önemliymiş. Evet, burada hemen bahsedelim. Bu pasif metallerden arkadaşlar bakır, cıva ve gümüş yarı soy metal. Şu altın platin ise tam soy metal. Altın platin arkadaşlar sadece bir şey etki eder: kral suyu. Kral suyu nedir derseniz üç mol tuz ruhu ile bir mol kezzabın karışmasıyla oluşmuş bir karışım. Bunun dışında arkadaşlar hiçbir asit baz altın ve platini etki etmez. Bu da sadece oksijenli asitlerle tepkimeye girer. Özellikle derişik. Yani nasıl oksijenli asit? Tepkimelerde arkadaşlar kezzabı görebilirsiniz, zaç yağını görebilirsiniz. Bunlar çokça kullanılan oksijenli asit cinsimiz. Şimdi baktığımızda civaya oksijenli bir asit döküldüğünde reaksiyon olur mu? Olur. Ve burada arkadaşlar sülfürik asit kullanıldığı için gaz olarak kükürt dioksit gazı çıkar. Bakın gazı bilelim. Bakırın üstüne oksijensiz bir asit döktüğümüzde reaksiyon gerçekleşir mi? Hayır, gerçekleşmez. Çünkü sadece oksijenli asitlerle tepkimeye giriyordu. Bakın burada oksijenli bir asit olduğu için burada tepkime olacak mı? Olacak. Eğer bu tepkime arkadaşlar derişikse asitimiz azot dioksit gazı ortaya çıkacak. Seyreltikse de ne çıkacak? Azot monoksit gazı çıkacak. Yine altının üstüne oksijenli bir asit dökersek reaksiyon olur mu? Olmaz. Çünkü altın oksijenli de olsa hiçbir asit ve bazla reaksiyona girmiyordu. Evet, buradaki bilgiler bizim için önemli. Bir de metal aşınır mı aşınmaz mı sorusu var arkadaşlar. Çok basit bir mantığı var. Sizin daldırdığınız metal içindeki çözeltiden aktif ise oradaki metal aşınır. Yani ne demek istedik? X'e bakın, Y'ye bakın. X Y'den aktif mi? Aktif. O zaman daldırdığınız metal içindekinden pasif olduğu için buradaki metal aşınacaktır diyeceğiz. Yine bakalım Y X'ten pasif. O zaman burada arkadaşlar hiçbir şey olmayacak. Pasif olduğu için aşınma gerçekleşmeyecek. Yine Z X'ten pasif olduğu için burada aşınma olmayacaktır. Sadece birincide aşınma olur. Diğerlerinde aşınma olmaz diyeceğiz. Kapta saklanır mı saklanmaz mı soru tarzı da var. Yine size aktiflik sırasını verir. Bu sefer de arkadaşlar sizin kabınız aktifse içindeki çözeltiye göre orada e, saklanmaz. Çünkü o aktiflikten dolayı reaksiyona girecek ve kabınız delinecektir. Bakın X yani kap X'ten yapılmış, Y saklanır mı? Saklanmaz. Neden? X aktif. Aktif olduğu için reaksiyona girecek. Buradaki kabınız delinecek. O zaman birinci kap da bu çözelti saklanmaz. Z'ye bakıyorum. Z pasif. Pasif neye göre? Y'ye göre. Pasif olduğu için burada hiçbir aşınma gerçekleşmeyeceği için burada saklanır diyeceğiz. O zaman şöyle geriye geliyorum. Mantık neydi? Eğer bir metal daldırıldıysa daldırılan metal içindekine göre aktifse aşınma olurken pasifse aşınma olmaz. Kap sorularında da saklanır mı saklanmaz mı sorularında sizin kabınız aktifse içindeki çözeltiye göre saklanmaz. Çünkü aktiflikten dolayı o kabınız delinir. E, pasifse kabınız ne olacak? Saklanır diyeceğiz. Evet, yine aktiflik sırası verilmiş. Bakın X yükseltgenmiş, Y indirgenmiş. Kendiliğinden gerçekleşir mi, gerçekleşmez mi? Eğer arkadaşlar yükseltgenen aktif ise o kendiliğinden gerçekleşir. Bakıyorum X Y'den aktif. O zaman bu kendiliğinden gerçekleşir. T bakın pasif. Pasif olduğu için yükseltgenemez. O zaman bu kendiliğinden gerçekleşmez. Tam tersi M olsaydı M T'ye göre aktif olduğu için oradan kendiliğinden gerçekleşir diyebilirdik. Evet, birinci ve ikinci kaplarda yalnızca Y metali aşınıp azot dioksit gazı çıktığına göre yargılardan hangileri doğrudur? Demek ki X arkadaşlar nasıl bir metal? Pasif bir metal. Neden? Çünkü hiçbir reaksiyon olmamış. Pasif metal. Hatta şunu söyleyebilir miyiz? Bu altın ve platindir. Çünkü bakır, civa ya da gümüş olsaydı oksijenli asit olduğu için reaksiyona girerdi. O zaman X pasif metaldir. Doğru. Y aktiftir demiş. Şimdi arkadaşlar buradaki Y bakın kezzapla reaksiyona girip azot dioksit gazı çıkartıyor. O zaman azot dioksit gazı çıkartıyorsa cumhur haksızca ağlayanlar dediğimiz yarı soy metallerdir. Şunu da biliyoruz, hidrojeni ortaya aldığımızda buradaki pasif metaller olduğunu biliyoruz sağ tarafın. O zaman aktif bir metal midir? Hayır. Y pasif bir metaldir. Nasıl aktif olurdu? Eğer burası arkadaşlar gaz olarak hidrojen gazı çıkartsaydı o zaman Y'nin aktif metal olduğunu söyleyebilirdik. O zaman bu bilgi yanlıştır. Y metali X metaline göre aktiftir demiş. Evet, X arkadaşlar altın platin, Y de yarı soy metal. Bunlar kendi içinde de hani sırası var. Y metali X'e göre daha aktiftir diyebiliriz. Evet arkadaşlar, bir sonraki konumuz piller, galvanik piller, e, derişim pilleri ve e, standart hidrojen elektrot dediğimiz piller.